Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, yağ yakımı hakkında, kilo verme hakkında birkaç tane bilgi vereceğim. Nasıl yağ yakarız, nasıl kilo veririz, işte kilo sorunu olanlar, vücudunda kilosu olup yağ oranından memnun olmayan insanlar. Özellikle bu pandemi döneminde e, evde kalmanın, hareketsizliğin verdiği o fazla kilolar insanların çok e, dert ettiği ve sorun yaşadığı şeyler. Bunlar hakkında size birkaç tane nacizane tavsiyem olacak. Yani nasıl yağ yakabilirsiniz, nasıl kilo verebilirsiniz? Evet, o zaman hazırsanız videoya geçiyoruz. İlk olarak arkadaşlar nasıl yağ yakılır size e, önce bundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yağ yakmak için vücudumuzun günlük olarak ihtiyacı olan bir kalori miktarı vardır. Bu kalori miktarı e, sizin yani boyunuza, kilonuza vesaire işte oranla hesaplanır. Buna B M R denir. Bu B M R örneğin bin yedi yüz mesela çıkar bir insanın, örnek verdim bin yedi yüz kalori. Hiç hareket etmezseniz vücudunuz sizin günlük bin yedi yüz kalori harcar. Yani siz hiç hareket etmediniz. bin yedi yüz kalori vücudunuz harcıyor ama siz iki bin kaloriyle besleniyorsanız zamanla kilo almaya başlarsınız ve yağ oranınız artmaya başlar arkadaşlar. Ama hiç hareket etmeyip e, örnek veriyorum bin beş yüz bin dört yüz kaloriyle beslenirseniz e, yavaş yavaş kilo vermeye başlarsınız ve yağ yakmaya başlarsınız. Yani yağ yakmak için e, çok hareketli bir hayatınız varsa bu kalori miktarı artacaktır. Yani spor yapıyorsanız vesaire, işte koşudur, antrenmandır veya yoğun tempoda bir işte çalışıyorsunuzdur. E, bu işlerde çalıştığınız zaman o günlük kalori miktarınız artacaktır. Bunu kolay bir şekilde Google'dan hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü hesaplama e, sitesi var. Bunları kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Sonra e, örnek verdim. E, kilo vermek istiyorsunuz ya da yağ yakmaktan devam edelim. Yağ yakmak. Şimdi sizin günlük kalori ihtiyacınız, mesela örnek veriyorum bir tane tatlı yediniz. Bu tatlı beş yüz kalori. Ama sen gidip bir tatlı yedin, iki tatlı yedin. Hani mesela iki yüz kalori eksik aldın günlük alman gereken miktardan. Bu demek olmuyor ki sen yağ yakmaya başlarsın. Yağ yakmak için arkadaşlar sağlıklı beslenmeniz gerekmekte. Yani şeker tüketerek asla yağ yakamazsınız. Şekerler vücutta enerjiye dönüşmez. Fazla atamazsınız, onlar yağa dönüşür. Vücuda yağ olarak depolanmaya başlar. Yani sizin kalori yakmak için, şey yağ yakmak için öncelikle sağlıklı beslenmeniz gerekmekte. Yani yeşillik tüketmelisiniz. Protein miktarınızı günlük e, gerekli olan protein miktarınızı karşılamalısınız. Bunlar önemli. Bunları yaptıktan sonra kalori açığı oluşturacaksınız. Yani şeker tüketerek, tatlı tüketerek asla yağ yakamazsınız arkadaşlar. Sadece kilo verirsiniz. Kilo vermek demişken ikinci olarak kilo vermeye ya bazı insanlar da hani e, tartı için kilo vermeye çalışıyorlar. Yani amaçları yağ yakmak değil, sadece tartıda zayıf görünmek. Yani bunun için de yapmanız gereken arkadaşlar, gel kalori açığı oluşturup yediğinizden fazla kalori, aldığınızdan fazla kalori yakacaksınız. Yani demin anlattığım gibi mesela e, Yağ yakmak istemiyorsanız veya amacınız yağ yakmak değilse, örneğin e, gerekli olan kalori ihtiyacınız bin beş yüz kalori ise siz gidip bin üç yüz bin dört yüz kaloriyle beslenirseniz zamanla zaten kilo vermeye başlarsınız. E, ama yağ yakmaksa amacınız, hani yağ yakmazsınız ama kilo verirsiniz. Yani tartıda zayıf görünürsünüz. Bu çoğu insanın istediği bir şey olmayabilir ama insanlar genellikle tartıya aldandıkları için, yani tartıda zayıf göründük, ya göründüklerinde hoşuna gittikleri için yani genelde böyle kilo verdim vesaire falan şeylerle uğraşıyorlar. Vücudumuzda çünkü e, fazla ödem oluyor. Su tutuyoruz. Hani e, fazla su tüketmediğimiz için. Bir de şöyle bir şey durum var. İnsanlar gün içerisinde gerekli olan su miktarlarını almadıkları için, gerekli olan suyu tüketmedikleri için vücut o vücutta kalan hani suyu tutuyor. Yani ödem olarak tutuyor vücutta. Ya diyor ki bu bana su vermiyor. Ben en azından diyor elimde olanı tutayım da diyor. Hani susuzluk ihtiyacım olursa bunu buradan bu şekilde karşılarım. Yani bol bol su içmeniz lazım. Bol su içerseniz ödem atarsınız. Su ödem atmak için birebirdir arkadaşlar. Yani günlük su miktarınızı da işte ee, genelde Google'dan hesaplayabilirsiniz onu da. Ama hareket ettikçe yine de onun miktarı değişiyor. Ee, yani önemli olan arkadaşlar tartıda göründüğünüz ağırlık değil. Önemli olan aynada göründüğünüz vücudunuz, resminiz, yani kendi görünüşünüz. Yani tartıda olmuşum yetmiş kilo. Aynada gidiyorum yani göbeğim sarkmış, oram buram sarkmış ama yetmiş kiloyum. Bu beni mutlu etmez. Ama yağ yakarak kilo verirseniz, yağ yakarak verdiğiniz beş kiloyla sadece verdiğiniz beş kilo arasında dağlar kadar fark vardır. Örneğin bir tane insan var, spor yapıyor. Bu adam spor yaparak, yağ yakarak kilo verdi. beş kilo verdi. üç kilosunu yağdan verdi. Geri kalan kilo da normal bir şekilde gitti. Ama spor yapmayan bir insan beş kilo tamamen normal bir şekilde verdi. Herhangi bir yağ yakmadı. Arasındaki fark dağlar kadar olur arkadaşlar. Yani asla aynı kiloda olan, aynı boyda olan ne olursa olsun, işte bütün vücut ölçüleri eşit olsun, asla aynı görünmezler. Vücuttaki yağ oranınız ne kadar düşerse vücudunuz o kadar fit görünür. Yani spor yaparak, e, sağlıklı beslenerek, bol yeşillik tüketerek, bol su tüketerek e, ve zaman içerisinde e, sabrederek güzel bir şekilde yağ yakabilirsiniz. Yağ yakmanın en püf noktası, yağ yakmak çok kolay. Yani kalori açığı oluşturduğunuz zaman ve sağlıklı beslendiğiniz zaman yağ yakarsınız. Ama gidip bir haftada, iki haftada, bir ayda istediğiniz kadar hani yağ yakamazsınız. Bunun için sabretmeniz lazım. Sonuçta hiç kimse bir haftada, iki haftada gidip beş on kilo alıp vermiyor arkadaşlar yani. Bunun için sabretmeniz lazım. Yani sabırlı olursanız, kalori açığınızı oluşturursanız, bol su tüketip bol yeşillik tüketirseniz e, ve spor da yaparsanız haftanın üç günü, hani ömrü yani bir saat, haftada bir gün, üç gün, bir saat spor yaparsınız arkadaşlar. Bu size e, ömrünüzden boş bir şey değil yani. Kendinize zaman harcıyorsunuz sonuçta. Bunu e, kendinize alışkanlık haline getirirseniz e, yakın zamanda üç dört aylık süreçte güzel bir sonuçlara ulaşacaksınız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, destek olmak için yeni açılan bir kanal. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı gelecek. Teşekkür ederim.